Hepinize merhaba. Dur, ne oluyor lan? Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hepinize merhaba. Arkadaşlar az önce bir tane video çektim. Yanlışlıkla kaydını durdurdum. Kayıtta değilmiş.
Bitti mi? Bitmedi mi?
Kayıtta değilmiş. Ee, ondan video G G oldu. En baştan bir tane daha video çekiyorum arkadaşlar. Çok kötü durumdayım. Mico'yu on beş yapacağım. on dört ve mal gibi oynuyorum Mico'yu da, onu söyleyeyim ama leveli bayağı düşük. Yani dokuz level falan olsa, yıldız gücü falan olsa hadi neyse diyeceğim de dokuz da değil. Baba kaçmam gerekiyor son. Biraz ulti doldurmaya gideceğim. Tam takım olacağım. Bakalım satacak mı? Dibine gireceğim. Satarsa zaten belli olur. Amına koydum ne?
Ben mi? Zeynep ablamın yanına geldim.
Abi böyle şey olamaz. Vallahi yani takıma da güvenmek istiyorum, güvenmemek istiyorum yani bibi. Bibilere bundan sonra güvenmeyeceğim. Bir, iki. Tamam.
Anne sen neden değiştirip de gitmedin ki?
Sakin. Erol. Bir, iki, bas. Çok iyi. Böyle böyle hesaplayarak oynayacağım ya. Allah Allah Allah.
Tamam oraya çıkacak.
Tamam böyle. Şimdi üç atışta gider. Bir, iki, bas. Hayır. Hayır. Don, donursam ölürüm. Git. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Aksesuarlarımın hepsini harcadım ama bence güzel kullandığımı düşünüyorum aksesuarlarımı. Bir, iki, üç. Reklam girdi. Hemen keselim burayı.
Alakası yok.
Kesemiyoruz maalesef. Ve öldük. Ya bu reklamın da amına koyacağım. Ya bu ne ya?
Hadi sürekli.
Abi ben ölmek istemiyorum yani. Telefon kendine gelsin, çok iyi. Çok iyi, tamam. Ölmedik. Ya çakal. <laughs>
Anne.
Seviyem ondan daha çok. Böyle böyle. Şey dolduruyorum.
Of anne ben dayanamıyorum. Valla benim tansiyonum düştü annem.
Abi bu ne ya? Neyse önemli değil. Hadi son maç.
Ya bir Allah'ın kombinası bilmiyor sana.
Ben videonun gerisine hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erol, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı Brawl Stars'ta ne yapıyoruz dedim mi? Direkt videoya başladım. Aa, kayıp Murat'ı bulduk. Bu kayıp Murat değil mi? Hı. Anladım, ben bunu alırım.
Hmm, yaptı.
Tamam. Bir mermi. Uy.
Kapatın
Ananı bacını. Ananı. Ay, ay, ay. Adam öyle bir zor yaptık ki anlatamam size.
Kapat ya.
Hmm. Bana ne senin uçmandan? Uçuyorsan ben...
Ya yapmıyor bak bak suyu eline daldıracaksın ya.
Abi bu ne? Bir... He, ben de beşinci olduk sanıyorum.
Burada mı kalacaksınız? Dedem nereye gidecek misiniz?
Neden neresi?
Bak al bak.
Videodayım.
O tasa bir su koy, bir su, bir koy, bir su. Bak al artık.
Hadi son maç ya. Beşinci olup bitireceğim. Bir, iki.
Yok bir tane.
Anam. Ay, ananı ya. Ya böyle bir şey olamaz bir ya. Ölüyorsan beni neden öldürüyorsun? Mal mısın ya? Döndük döndük aynı yere bir daha döndük ya. Döndük döndük aynı yere bir daha döndük baby. Yaklaşma önümüze. Yaklaşırsak görürsün önümü baby.
Geliyor bak. Onu al şunu. O geliyor o sence.
Baby. Hayırdır baby? Bir sıkıntım var baby. Reklamın da amına koyacağım. Senin de amına koyacağım. Yeter lan.
Bak hayır bak kolay alınıyor.
Ya bir de sen yani direkt o yukarıda çarpı olsa hadi neyse diyeceğim.
Geliyor zaten.
Çarpı da yok. Bir, iki, öldüm, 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 öldüm. Aman uzaklasın.
Bir göstersene, bir göster, bir göster ya. Bir kameranı bir çevirip göster.
Hmm. Tamam, güzel. Allah. Hmm.
Tamam suyla dök o zaman. Bırak o da elini tası şey suyla dök.
Kaç?
O şarkı değil bu arada uğurlu.
<laughs>
İyi bir tane dök.
Tamam, güzel. Hadi dördüncü olursak dört kupa mı veriyor, altı kupa mı? Üçüncü olmam gerekiyor.
Evet ediyor tamam evet. Ediyorlar tamam bir tane yem ver.
Burada Colette de olabilir. Abi ya! Ya çok yavaş doluyor vuruş, neden?
Erol abi biz de çıkalım.
Geçelim hadi son maç. Arkadaşlar son maçı da ne yapayım, altı tam sekiz dakika olsun ya. Hemen. Arkadaşlar son üç kişi kala, o zaman kaydına devam edeyim. Şimdi durdurayım, video fazla uzamasın. altı dakika idealdir. Lan.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, reklam girdi oyunuma. Aynı maçta öldüm. Ama merak etmeyin.
Erol geleceğim mi yoksa?
altıncı altı kupa alıp üç yüz kupa yaptık sonunda. Ee, Ender Ender güzel. O zaman videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Aa, şey, ödül var. Ödülümüzü de alalım. Hemen ne çıkacak? Ender Ender destansı, tamam güzel. iki yüz altın. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Her e, like atmayı, e, abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.